Mutluluk, huzur ve ferahlığa ulaşmak için. Mutluluğa, huzura ve refaha, feraha ulaşmak için elli birinci bentte Celcelutiye'nin elli birinci bendinde Bitaha ve Yasin ve Tasin Künlena Bitasim Mimin Lis Seyadetik Belet deniyor ve şöyle diyor tam olarak tercümesini yaptığımızda Taha, Yasin, Tasin ve Tasin Mim ile, bu kombinasyonlar ile bize yönelip gelen bir mutluluğa ermek için bizimle ol manası çıkıyor elli birinci bentte. Yani mutluluk, huzur ve feraha ermek için bize bir formül veriyor. Beraberce yapılacak bir formül veriyor. Bu formül nedir? Taha, Yasin, Tasin, Tasim, Mim formülü. Çalışacağımız, tekrar ediyorum, Taha, Yasin, Tasin, Tasim, Mim formülü. Ebced değeri iki yüz altmış iki. Çalışma adedi iki yüz altmış iki olarak tavsiye edebiliriz. Günü cumartesi, cumartesi sabah saati olarak da verebiliriz. elli birinci bendi tamamını çalışmanıza gerek yok. elli birinci bentte biz, bize verilen formülü Taha, Yasin, Tasin, Tasim, Mim formülünü çalışabiliriz değerli arkadaşlar. Ne için? Mutluluğa, huzura ve feraha ermek için.